Cümleten selamünaleyküm herkese, hayırlı günler, hayırlı vakitler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Uzun bir aradan sonra yeniden bir video çekiyorum arkadaşlar. Kısaca şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz arkadaşlar, çalışıyorum vesaire. Bu şekilde hayat şu anda devam ediyor. Hayatımda bazı önemli değişiklikler oldu. Ee, neler oldu? Allah'ın izniyle arkadaşlar sözlendim diyebiliriz. Rabbim her şeyin hayırlısını nasip etsin. Herkese hayırlı işler nasip etsin. Biz de bir yola çıktık. Rabbimin izniyle Allah utandırmasın diyelim. Kısaca videoya geçelim arkadaşlar. Ne yapacağız? Yavru köpeklerimiz var. Yavru kangallarımız. Onları besleyeceğiz. Onların şu anda mamalarını vereceğim. Onlarla ufak şöyle bir video çekmek istedim. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Ufak şöyle bir kaldıkları yeri günlük arkadaşlar toparlıyorum. Hani böyle elimden geldiği kadar. Şşt. Acıktınız mı lan? Şu çok fena. Bir tane dişi var arkadaşlar. İki tane erkek yavrumuz var. Bunlar ortalama iki aylık. Tüm parazit aşıları vesaire hepsi yapıldı zaten. Aşıların hepsi tam. Ve e, gençlik aşıları da yapılacak. Bu da elimizden geldiği kadar bakmaya çalışıyoruz. Böyle ufak bir yer yaptık. Ufak bir alan çevirdik buraya. Şantiyemizin arkasına. Şimdi hemen ufak böyle bir pisliklerini temizleyip poşeti moşeti şuradan çekip mamalarını, sabah verdiğim mamalarını hazırlayacağız. Sabah arkadaşlar ne veriyoruz? Çok az süt, su ve ekmek veriyorum. Gün içerisinde yemek artıklarından vesaire onlardan veriyorum. Akşamları da denk geliyor iki güne bir, üç güne bir kemik getirtiyoruz arkadaşlar. Kemik veriyoruz. Çok az süt kullanacağız arkadaşlar. Ekmeğimiz var. Suyla hemen ufak bir mama hazırlayacağız. Şöyle söyleyeyim, bu kullandığım malzemeler de sadece hayvanlar için kullanılıyor zaten. Herhangi burada başka kimse için hani ya da işte vesaire için kullanılmıyor, onu da belirteyim. Buraları kazıyorlar hep. Buradan çıkıyorlar. Gençler, ne haber? Ben sizin isimlerinizi unuttum lan. Burada daha güzel bir yer yapacağız. Gel. İşte. Ne o? Ne o? Ne? Dur. Dur. Gel buraya, siz acıktınız mı siz? Önce arkadaşlar hemen bir sularını vereyim. Susadınız mı lan? Arkadaşlar şöyle ufak tefek pislikler oluyor illaki. Bunları bizim diğer abiler daha çok uğraşıyor, temizliyor. Biz her sabah girdiğimizde tabii şöyle ufak alıyoruz.
Ki ben de şimdi günde iki kere uğraşma zamanım oluyor. Çünkü üstümü değiştirmem gerekiyor. Gelin bakalım çocuklar. Bekleyin gençler. Açtınız mı? Niye bak? Gel. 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 Durun beni yemeyin. Yemeyin beni. Gel buraya gel. Yavaş. Şşt, tamam. Beni ısırmayın oğlum. Gel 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 gel. Gelin bakalım. Hoppa. Tabii biz de yavaş yavaş öğreniyoruz arkadaşlar köpeğe bakmasını. Korkma lan, yemeyeceğim ben. Ne kadar boşluğa geçersen o tarafa doğru geliyor hemen.
Oğlum. Aslanım. Hayır. Yemeğe niye git? Tiplere bak ya. İşte oğlum. Şuna bak ya. Aferin. İyiyim paşalar. Geldiklerinde çok küçüktü arkadaşlar. Bir çoban abiden getirdik bunları. Hani adamın elinde de çok varmış. Hani bakamamış doğru düzgün. Çok küçüklerdi. Hiç zannetmiyordum yaşayacaklarını ama toparladılar bayağı. Çok fena şu. Bunlar bayağı bir kalıplı arkadaşlar, maşallah güzel hayvanlar. İnşallah güzelce yetiştirip sizlerle birlikte büyüdüğünü göreceğiz inşallah. Hı? Ben artık çıkayım buradan. Hoşça kal de. Hoşça kal de. Hayır, ağzım bulaşacak. <laughs> Bakımları, aşıları zaten arkadaşlar sürekli kontrol ediliyor, yapılıyor. Herhangi en ufak şeylerinde hemen veterinerimiz var, bir tane çağırıyoruz. O yardımcı oluyor, bakıyor. Buranın şimdi ben ufak sabah kahvaltılarını verdikten sonra bunların kendi işime devam ediyorum. Ne var? Ne var? <laughs> Dinlene dinlene yiyin. Ve şimdi arkadaşlar gidip iş yeriye işlerimi halledeceğim. Kangal nasıl yetiştirilir, nasıl yapılır birlik birlikte öğreneceğiz. Sizler de arkadaşlar tavsiyeleriniz vesaire varsa yorumlarda belirtin. Hani sürekli biz elimizden geleni yapıyoruz tabii bu hayvanlar için ki sadece bunlar için de değil arkadaşlar. Buradaki kalan yemekleri vesaire komple hepsini şeylere, burada bir sürü sokak hayvanı var. Elimizden geldiği kadar dışarıda beslemeye çalışıyoruz. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu kapatalım. Evet arkadaşlar. Gençler görüşürüz. Gidiyorum ben. Sizlere de arkadaşlar hayırlı günler dilerim. Umarım sizlerle birlikte güzel bir şekilde bu köpekleri yetiştireceğiz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ufak şöyle bir sadece bir kahvaltı verirken bir video çekeyim dedim. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun.